Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle kendi yaptığım el yapımı kuluçka makinesini paylaşacağım. Kuluçka makinemiz mini buzdolabından yapılma. Bunun parçalarını e, eski bir önceki videomda gördüğünüz kuluçka makinemin sekiz yumurtalı kuluçka makinemin e, parçalarından aldım. E, içine bir lamba koydum. Yalnız bunu ısıtıcı olarak değil de daha çok aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Makinemiz şu anda gayet güzel çalışıyor. Bütün verileri gayet doğru. Isı derecesi ve nemi. Nem nozülü e, kullanmadım. Onun yerine su kabı koyuyorum. Şöyle. Şu anda yaklaşık elli üç, yüzde elli üç nemimiz var. Bu nemi yine su kabını biraz daha uzun ve geniş alanını kullanarak yüzde altmış sekiz yetmişlere çıkarabiliyoruz. İçine elli dörtlük bir e, viyol koydum ve bunu e, tahtadan yaptığım bir çerçeveye oturttum. E, motor olarak yine kuluçka makinesinden çıkan ufak motorumuzu kullandım. Şimdi açıp size içini göstereceğim arkadaşlar. Gürültü yapmasın diye fişini çektim. Sadece lamba yanıyor. Şimdi içini açıyoruz. Şöyle iki tane sandık kilidiyle kapattım. Şöyle açınca ilk başta şöyle gördüğünüz gibi tahtadan bir çerçeve yaptım. Üstüne de elli dört yumurtalık viyolumuzu oturttum. Bunun parçalarının ücretini tam olarak söyleyemeyeceğim size çünkü küçük kuluçka makinemden aldım ben parçaları. Sadece bu viyol için bir ücret ödedim. O da on beş lira. Artı şurada fanımızı değiştirdik demiştik. Bu fanımız da bilgisayardan çıkma fan. yirmi lira. Geri kalan bütün parçaları diğer kuluçka makinesinden aldık. Şöyle çıkarayım. Çerçeve şöyle arkadaşlar. Bu şekilde. Şuradan ikişer vida attım. Ortadan bir delik açıp vidalarla iki alüminyum parçaya bağladım. Alüminyum parçaları tahtalarla birleştirdim arkadaşlar. Şu şekilde. Buzdolabına bu şekilde bunu direkt tam olarak yapıştırdım. Burada motorun sallanması için aralık bıraktım. Onu da parça uzatarak kapattım arkadaşlar.
Kirli hava çıkışı için şuraya hemen bir delik açtım. Deliğin üstünde şöyle üçgen bir parçayla kapattım. Bunun amacı buradan gelen soğuk, e, affedersiniz, kirli havayı alıp şu iki delikten temiz hava alması amaçlı arkadaşlar. Şöyle ısıtma olarak şöyle bir ısıtıcım var. Küçük. O da yine kuluçka makinesinden çıkma. Yalnız şu ampulü ben ısıtıcı ampul olarak da kullanıyorum. Sadece kapısını, kuluçka makinesinin kapısını açtığımda fazla sıcaklık çıktığında bununla ikisini beraber çalıştırarak daha çabuk ısının otuz yedi nokta yediye gelmesini sağlıyorum arkadaşlar. Termostat olarak da şöyle yine aynı kuluçka makinesinin termostatını kullandım. Bunda yaptığım tek şey sadece şöyle kabloları uzatmak, ekleme yapmak arkadaşlar. Kabloları şu şekilde ekledik, uzattık. Biraz fazla uzun yaptım ben. İleride termostatın yönü değişir, yeri değişir diye rahatlığa göre yukarıda koyabiliriz. Bakın gayet uzun kablolarımız. Şimdi size eski kuluçka makinemi göstereceğim arkadaşlar. İşte bu eski kuluçka makinem arkadaşlar. sekiz yumurtalık. Burada şu an burayı kestim. Bu da hemen şu termostatımızdı. Termostat üstünde duruyordu. Direkt yuvadan kestim. Buraya monte ettim. Onun haricinde geri kalan parçaları burada duruyor. Şöyle bir kapağı vardı. Kapağım hemen burasında arkadaşlar. Hemen burada. Havalandır, e, havalandırma deliği ufak bir fan ve ısıtıcımız vardı. Hemen üstünde de termostat duruyordu. Onların hepsini aldım ben. Makinede kullandım. Bu da şu şekilde fanın üstünde montelenmişti. Bütün parçaları içeride duruyordu. Normal kovamızın içinde ise şöyle bir yumurta viyolümüz vardı. sekiz adetlik. Burada hemen yumurta viyolünün altında motor yuvası vardı. Çevirme motoru. Bu motoru viyolü çevirmeye yarıyordu.
Onların hepsini buradan aldım. Şimdi sadece iskeleti kaldı arkadaşlar. Bunlar tavuk yumurtaları içindi. Bıldırcın yumurtası için de şöyle mantı tahtası derler. Mantı açma tahtası plastik. Bundan almıştım. Şöyle düz koyup her çıkımda sadece üç dört defa yumurtaları çeviriyordum aslında. Çok fazla bıldırcın yumurtasını çevirmeye gerek duymuyorum. Her türlü çıkıyorlar. Şöyle koyuyordum arkadaşlar. Yumurtaları şu deliklere yerleştiriyordum. Çıkım aşamasında ufak bir un eleği alıyordum ve un eleğinin içine koyuyordum. Bunu kaldırıp otomatiği kapatıyordum motorunu. Şimdi içerideki düzeneye bakalım arkadaşlar. Şöyle bir çerçeve. Çerçevenin içine şöyle bir yumurta viyolü koyuyoruz. Bunu içine yerleştiriyoruz. Şurada benim hemen termostat sıcaklık ölçerim var. Onu da böyle ortaya bir yere, yumurtalara yakın bir yere koyuyorum. Bu şekilde koyacağım. Koyuyorum derken koyacağım. İlk defa deneyeceğim bunu arkadaşlar. Motoru şuraya taktım. Yine bir alüminyum parçasına monte ettim. Şöyle bir klemens yardımıyla burayı sıkıştırdım bir vidayla. kırk beş derecelik açıyı arkadaşlar bu parçayı ekledikten sonra bana gerekli olan kırk beş dereceyi şu parçayı şuraya yukarı kaldırarak kırk beş dereceye getirdim viyolü ve o şuradaki santimetrajı da alıp bu parçamızı kestik. Onu da koyduk. Gayet güzel çalışıyor. Gayet randımanlı. Yaklaşık on gündür ben ee, deneme sürecine soktum. on gündür boş çalışıyor makinemiz. Gayet güzel, gayet doğru e, derece ve nemde duruyor. Gayet memnun oldum. Şöyle tekrar göstereyim ben ısıtıcıyı da. Şu suyu arkadaşlar. Daha temizlemedim makineyi. Kirli olduğuna bakmayın. Temizlenecek. Şu ısıtıcımız on iki voltta çalışıyor arkadaşlar. Burası beş voltluk lamba var üzerinde. beş voltluk lambayla bu ısıtıcıya kapıyı açıp kapatma durumunda yardımcı oluyor. Diğer şekilde de aydınlatmaya yardımcı oluyor. Fanımız bilgisayardan çıkma on iki voltluk fan. Bu fanı ben burada buzdolabına şuraya, yani sebzelik kısmına bir delik açtım arkadaşlar. Üstü camla kapalı zaten, görüyorsunuz. Bir delik açtım. Fanın girebileceği kadar. Yukarıdan da şöyle şunu çıkarayım, göstereyim size.
Evet. Sebze bölümünün üstünden şöyle bir delik açtım. Uzunca bir delik arkadaşlar. Neredeyse tamamını, genişliğin tamamını kaplıyor. Onu da önünü yukarı vursun diye, havamız yukarı çıksın diye şöyle kapattım. Yine buzdolabından çıkan bir parçayla arkadaşlar. Bu şekilde kapattım. Delikleri, hava deliklerini göstermiştim size arkadaşlar. Şu bir, şurada iki. Kirli hava çıkışı şurası. Hemen şu kırmızı plastiğimiz. Buzdolabının kutu kapısını arkadaşlar şöyle göstereyim size. Buradaki bütün gereksiz malzemeleri açtım. Bir parça kestim şöyle. Çift taraflı cam taktım buraya. Gayet iyi durdu. Silikonla kapattım sonrasında tekrar. Ee, size şimdi bir de viyolün kırk beş derece dönüş şeklini göstereyim arkadaşlar uygulamalı olarak. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Tek başıma çektiğim için video biraz dönüyor arkadaşlar. Ee, kamerayı sabit tutamıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle şu şekilde taktık yerine. Fişini takacağım. Şöyle termostattan ötmesini durduruyoruz. Bu şekilde fan buradan kirli havayı alıp yukarıya doğru kirli havayı veriyor. Şuradan dönüş yapıp ta kapıya gelip kapıdan aşağı tekrar kirli havayı indiriyor arkadaşlar. Bu şekilde hava sirkülasyonu yarattık. Ee, her yere baktım. Hemen hemen her yerde ısı ve nem aynı arkadaşlar. Yani demek istediğim şuraya da bir kat daha koyup hemen altına bir kat daha koyup yüz sekizlik şu motoru biraz daha büyüttük de büyütürsek yüz altmış ikilik yapabiliyoruz. Şöyle motorumuz dönüyor arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde viyoli tam oturtmamışız ama bu şekilde kırk beş derece çıkıp onu tekrar indiriyor.
Tam bir tur döndüğünde, yüz seksen derece döndüğünde diğer şekilde kırk beş derece gelecek. Hadi şöyle. Evet. Bunun ayarlaması yapılacak. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Kuluçka makinesi hakkında sorularınız olursa yönlendirin arkadaşlar. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yakında kuluçka makinemize yumurtalarımızı koyup ilk denemesini, ilk canlı denemesini yapacağız hep beraber. Bu videoları da kaçırmamak için abone olmanızı istiyorum sizden. Herkese iyi seyirler. İyi günler, görüşmek üzere.